Bu sizin gelecekteki mesleğiniz olacak arkadaşlar. Tutkunuzu seçin, tutkunuzu yapın, tutkunuzu okumaya çalışın. Bırakın gelecekte o bölüm gelecek vaat ediyormuş, etmiyormuş, yazılım işte çok önemliymiş, robotik sistemler gelişiyormuş. Hayır abi, senin tutkun ne? Sen ne yapmaktan hoşlanıyorsun? Sen ne yapmaktan hoşlanıyorsan o işi yaptığında sen zaten başarılı olacaksın.
Sık sık hatırlatmaya çalışıyorum. Başarılı olduğumuzda ne kadar mutlu, keyifli, gururlu olacağımızı ve ülkemize ne kadar büyük faydalar sağlayacağımızı tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Çünkü 5-10 sene sonraki yapacağın veya gideceğin bir yere her gün tekrar tekrar çalışmak ve bir sürü sıkıntıya rağmen motive kalmak kolay bir şey değil. Kolay olsa herkes yapardı diye o yüzden söylüyoruz. Keza ben bunu da bazen böyle altın tekrar böyle çizmek istiyorum. Bazen de motivasyonu aslında sadece başarı hikayeleri ve gideceğimiz yeri hatırlamakla değil de başarısız olduğumuzda ve yeterince çabalamadığımızda gün sonunda yaşayabileceğimiz pişmanlıklar üzerine kurgulamak da çok mantıklı olabiliyor.
Zaman içerisinde kendine bir şeyler katıyor musun? Kendin için ne yapıyorsun? O geçirdiğin zaman içerisinde sana faydalı olan ne var? Buna bakacaksın. Boşa vakit geçirmeyeceksin. Boşa zaman harcamayacaksın. Örneğin arkadaşlarınla saatlerce kafede otur ya da sosyal medyadan mesajlaş, WhatsApp'tan bilmem nereden. Saatlerce. Evet. Ne geçti eline? Güldün, ha hi kakara kikiri bitti. Geriye ne kaldı? Sıfır. Boşa geçmiş bir zaman. Şunu demiyorum yani kimseyle konuşmayın, asosyal olun falan. Değil. Ama saatlerce de geyik yapma. Veya kız arkadaşı. Saatlerce. Neredesin aşkım? Oradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım filan. Sonuç? Zaman kaybı.
Take a clean sheet of paper and write down goals and today's date, and then write down 10 goals that you would like to accomplish in the next 12 months. And write them in the present tense. And just write down, I earn, I achieve, I drive such and such a car, I own, whatever it happens to be. And then you follow the 7 steps. Write it down, set a deadline, make a list of everything you have to do to accomplish it, organize the list into a checklist, take action, and then do something every day. Then you'll all be rich. Nothing can stop you but yourself.